Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Otto Holding'i inceleyeceğiz. Bunu Telegram'da bir arkadaşımız belirtti. Ben de inceleyeceğim. Şahsen ben birazcık baktım ki beğendiğim bir şirkette oldu. Otto Holding'in ilk başta arkadaşlar FinTables'ını inceleyelim. Özet raporda bakıyoruz ki satışlar %2200, brüt kar yani 3500, esas faaliyet karı 6200, net dönem karı %878 gibi abartı devasa artışlar görmemiz mümkün. Şirket daha önce bayağı satışlar bakımından düşük olmasına rağmen son dönemde bayağı kendini arttırdığını görüyoruz arkadaşlar. Dönem varlıklar %13 artmış son bir çeyrekte. Duran varlıklar %1, finansal borçlar biraz sıkıntılı %24 artmış. Net borç %6, öz kaynaklar %1. Burada çeyreklik satışına baktığımızda artan bir grafik görüyoruz arkadaşlar. Ama yani dönemlik net kar bazen çok yüksek olabiliyor. Mesela misal baktığınızda 2022'nin sonunda 66 milyon kar etmişler. Yani diğerlerine baktığımda daha düşük. 7, 11, 3, burada 1,5. Bazı dönemler cidden sağlam bilançolar açıklayabiliyor şirket. O anlamda hem güzel hem sıkıntılı diyebiliriz. Rakip analize bakmayacağım. Rakip analizi garip biraz şirketin. Burada akışında birçok iş anlaşması görüyoruz. Burada filmleri hakkında hasılat falan açıklaması var arkadaşlar. Bir yani holding olarak film şirketlerine de yatırım yapmışlar. Ortakları olduğu film şirketleri var. Burada bizim elimizde olan pay arkadaşlar, yani yatırımcının elinde %45'lik bir pay var. %54'ü de onların elinde. Bence fena sayılmayacak bir durum. En azından şirketin çoğunluğu hala holdingin elinde. Bu güzel bir durum bence. Burada dönem varlıkların 4 milyondan 120 milyon civarına arttığı görüyoruz ki bu 30 katlık bir yükseliş mükemmel. Bence mükemmel yani. Duran varlıklar 50'den 174'e muhteşem bir artış. Toplam varlıklar 55'ten de 294'e arkadaşlar. Borcumuz, kısa vade borcumuz 16 milyondan 62 milyon, neredeyse 4 katlık bir yükseliş. Ama dönen duran varlık artışına baktığımızda normal bir yükseliş diyeceğim ama gerçekten de şunu düşün arkadaşlar. Boşluk her zaman sıkıntı olabiliyor bazen yani. Önümüzde biraz sıkıntı dönem olduğu için boşluk biraz sıkıntı her zaman. Uzun vade yükümlülüklere bakarsanız 3'ten 30'a çıkmış, 10 katlık bir yükseliş ama bir ara 91'e kadar çıkmış ve geri düşmüş. O yüzden fena denmeyecek bir durumda en azından önceki dönemlere kıyasla. Öz kaynaklar 35'ten 201'e çıkmış arkadaşlar. Gayet güzel duran varlık, dönem varlık artışı ve öz kaynak artışı olduğunu görüyoruz. Otto Holding zaten gördüğünüz gibi bir holding arkadaşlar. Otto Tarım Hayvancılık, Otto Turizm, Otto Girişim Teknoloji, Otto Yapım falan. Burada baktığımızda birkaç şirket çıkıyor burada ek olarak başka proje, Böcek Films falan filan. Bayağı bir şey yatırım yaptığı görüyoruz. Tarım yatırımları vesaire var şirketin. Bir holding zaten. Holding her türlü sektöre yatırım yapabilir. Öyle bir sınırı yoktur arkadaşlar. Teknolojiye de yatırım yapar. Teknoloji şirketlerinin de ortağı olur. Yok tarımın da ortağı olur. Keyfine göre onun. Arkadaşlar grafiğine baktığımızda Mayıs ayından bu yana yaklaşık nereden baksanız %280, %362 artmış taban seviyesi.
En yüksek seviyelerine 470'e kadar çıkmış. 470'ten şu anda ne kadar düşük olduğuna bakarsak arkadaşlar yaklaşık %30 ve %36'ları da görmüş burada. Gayet iyi seviyelere düşmüş. Benim her zaman basit bir stratejim var. Çok kafa yormakmış, düşünmekmiş gerek yok bunlara. %30-50 arası düşüşler eğer şirket büyümeye devam ettiği takdirde, bilanço da güzel olduğu takdirde ve abartı şişmiş bir şirket olmadığı takdirde bence hoş bir durum. %30, %46 yani ne denir arkadaşlar? Riski daha minimize olduğu noktalar diyebilirim şu seviyeler. %30, %50 arası. Çünkü neden? Bak çok basit bir sistem. Allah aşkına sen burada 470 değil 400'den aldığını düşün. Şuraya düşüyor. Ne kadar kazanmışsın? %17. İlerleyen vakitlerde bakıyorsun. Şu anki haliyle bile %20 zarardasın. Ve kaç ay geçti? Nereden baksan 3-4 ay geçtiği takdirde bile sen hala zarardasın ve yani dolar artmış, enflasyon artmış vesaire. Bunlar artarken senin paran kaybettiğin de katlanıyor aslında bakarsan. Yani ben şimdi buradan girsem 300'den düşse 200'e benim kaybedeceğim %33 iken senin buradan 400'den kaybedeceğin para yine %50, benden çok daha yüksek paralar kaybediyorsun. Ben tekrar tavan serisine başladığımda 400'lere geldiğinde çok daha temiz kar edecekken sen daha ana parana yeni gelmiş olacaksın. Öyle düşünebilirsin. Bazı hisseler var arkadaşlar. İnsanları gaza getiriyorlar. Ani 2-3 katı artışlar yapıp en yüksek fiyatlardan satıyorlar. Mesela bakın bunun grafiğinde de bakabilirsin Allah aşkına. Son bir yıllığa bak. Mayıs ayından bu yana 90'larda ise bak daha düşük. Bir yıl önce 80'lermiş. Geç orayı. Mayıs ayına gel. Seçim sonrası gel. Haziran 145'ten bak. 145'ten nereden baksan 2-3 katlıktan fazla bir yükseliş var burada. Burada aga, zaten bir şirket ne kadar büyümüş olabilir de bu kadar yükselecek? Yani ne yaptı? Bir devrim mi yarattı bu kadar yükseldi? İlla burada artık şuradan alan bir adam da bir karını çıksın. Onun hakkı. 100'den toplamış, 120'den toplamış. Burada karını çıkıyor. Veya şuralarda yavaştan satmaya başlıyor adamlar normal olarak. Buradan satış baskısı yiyince Borsa İstanbul'un kötü durumları başlayınca normal olarak yemesi gereken düzeltmeyi burada yemiş zaten. O yüzden olabildiğince aşağıdan yakalamaya ben şahsen çabalıyorum. <coughs> Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber yani çoğunlukla da şahsen benim işime geliyor diyebilirim. Şu anda riskimizin daha minimal noktada olduğunu söyleyebilirim. Ama unutmayın ki bizim bir Borsa İstanbul'umuz var. Bu çok önemli. Borsa İstanbul'un da grafiği aşağı gitmemesi lazım. Zaten şu anda alıyoruz falan bir şeyler yapıyoruz da bu Borsa İstanbul tekrar bir aşağı giderse tabii tekrar geçici süreli veya kalıcı zararlarımız olabilir. O yüzden Borsa İstanbul'un da dayanması lazım. Zaten bakarsanız kaç kere zorladı bu seviye, sonra geri düştü. Zorladı, geri düştü. Burada tekrar bir zorlamaya çalıştı. Tekrar geri düştü. Birazcık Daha yatay seyrediyor şu anlık borsa. Umarım tekrar yükselişler başlar. Tekrar kat katı kazanmaya başlayabiliriz arkadaşlar. OTTO Holding benim sevdiğim bir şirket oldu şahsen. Hoşuma gitti. %30 %50 arası da bence daha riskimizi minimize edecek bir nokta olabilir. Arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız sevinirim. Telegram grubumuza katılırsanız çok güzel olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.